Evet sevgili dostlarım, bugün sizlere çok güzel nohut unlu ekmekle geldim. Çok güzel bir tarif. Evdeki olan malzemelerle şöyle içinde böyle sebzeleri, biberleri, yeşillikleri olan bir ekmek. Tarife başlayalım. Bir bardak sütümüz var. Ilık süt. Yarım bardaktan bir parmak fazla yoğurdumuz var. Ev yoğurdu. Yarım su bardağı sıvı yağımız var. Güzel onları karıştırıyoruz tel çırpıcıyla. Nohut unumuz var arkadaşlar. Bir su bardağı. Beyaz un kullanmıyoruz. Bir bardak tam buğday unumuz var. Bu ölçü tam geliyor. Eğer ununuz sizin farklı olursa çok sert olmayacak, çok da yumuşak olmayacak. Orta karar olması lazım. Tuzumuz, bir yemek kaşığı şekerimiz var. Baharatlar çok yakışıyor. Karabiber, pul biber, kimyon, nane. Siz tercihinize göre istediğiniz baharatları ekleyebilirsiniz. Tercih sizin. Ben çörek otu da ekledim. Şöyle bir yemek kaşığı kadar. Güzelce birbirine şöyle karışması lazım. Koyu kıvamlı bir hamur olacak. Kıvamı görüyor musunuz? İçine şimdi sebzeler eklenecek. Evet, kırmızı biberimiz var. Bir adet. Eğer küçükse 2 adet. Yeşil biberimiz var. Maydanozumuz var. Yeşil soğan da ilave edebilirsiniz. Ben tulum peyniri kullandım. Taze tulum peyniri. Kaşar peyniri olabilir, beyaz peynir olabilir. İstediğiniz peynir çeşidi. Dereotu çok yakışıyor. Dereotu, taze nane olabilir. Bir kabartma tozumuz. Bir güzel hamurumuzu sebzelerle birlikte karıştırıyoruz. Güzelce karışsın. Koyu bir hamur oldu. Ben kare kalıp kullanacağım. Yağlı kağıt serili. Siz istediğiniz kalıbı kullanabilirsiniz. Yuvarlak da olabilir. Gördünüz mü kıvamı hamurun?
Evet, kalıbımızı aldık. Yağlı kağıt serdim. Şimdi hamurumuzu dökeceğim. 180 derecede fanlı fırında ben pişirdim. Siz fırınızın özelliğine göre pişirebilirsiniz. Çörek otu da serpebilirsiniz üstüne. Ben daha sonradan serptim. Fırını koyduktan sonra tekrar çıkarttım. Hemen serptim. Aklıma geldi. Mutlu son. Çok güzel nohut unlu ekmeğim. Harika, doğal. İçinde beyaz un yok. Sebzelerle birlikte yanında çay ve ayranla mükemmel oluyor. Çok sıcak şu anda ama soğuduktan sonra böyle o kadar güzel bir lezzet oluyor ki ve 2-3 gün muhafaza edebiliyorsunuz. Isıtabilirsiniz. Direkt öyle de yiyebilirsiniz. Biz çok sevdik ve devamlı yaptığım bir ekmek. Çayın yanında, kahvaltılarda mükemmel oldu. Kesinlikle tavsiye ediyorum. İnşallah sizler de denersiniz. Eğer beğendiyseniz beğeni butonunu basmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizler beğendikçe, yorum yazdıkça ben çok mutlu oluyorum. Hamurun güzelliğini görüyor musunuz ekmeğin? Harika. İçi de o kadar güzel pişmiş ki. Cevizle birlikte tüketebilirsiniz. Çok yakışıyor. Tavsiye ediyorum. Deneyin ve benimle paylaşın arkadaşlar. Yorumlarınıza talibim. Çok güzel. Bir de tadına bakalım sizler için. Gerçekten enfes olmuş. İçini çekmiş ılıyınca. Evet, sevgiyle, sağlıkla kalın arkadaşlar. Yeni bir tarifle görüşmek üzere. Hoşça kalın.